Pazarlıklara, ben yaptım oldu anlayışına, haramı helal sayanlara, adalet ve kalkınma yalanına, yetim hakkı çalanlara, adalet ve kalkınma yalanına. Artık yeter, şimdi söz senin. Yalan dolan son bulacak, tüm korkular sona erecek. Milliyetçi hareketle geleceğimiz mutlu olacak. Yalan talan son bulacak, tüm korkular sona erecek.
Son. Çok kıymetli hemşehrilerimiz, saygıdeğer Genel Başkanımızla birlikte ilçemize gelen değerli konuklarımızı takdim ediyorum.
Milliyetçi hareketle geleceğimiz
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreteri, Bursa Milletvekilimiz Sayın İsmet Büyükataman, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Şevkat Çetin, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Başdanışmanı Sayın Ahmet Selim Yurdakul, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Sayın Olcay Kılavuz, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Sayın İsmail Ok. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Kandile uşaklık edenlere artık yeter, şimdi söz senin. Yalan dolan son bulacak, tüm korkular sona erecek. Milliyetçi hareketle geleceğimiz mutlu olacak. Yalan talan son bulacak, tüm korkular sona erecek. Milliyetçi hareketle geleceğimiz mutlu olacak. Yalan dolan son bulacak, tüm korkular sona erecek. Milliyetçi hareketle geleceğimiz mutlu olacak. Yalan talan son bulacak, tüm korkular sona erecek. Milliyetçi Hareketle geleceğimiz kutlu olacak. Artık yeter, şimdi söz senin.
Çok kıymetli hemşehrilerimiz, ziyaretleriyle ilçemizi şereflendiren, geleceğin lider ülke Türkiye'sinin mimarı, Milliyetçi Hareket'in bilge lideri, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey'i takdim ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Genel Başkanım.
Siyaset olmuş, oyunu bozacak kadrolar bizim. Haydi milletim, mühür sendedir. Oy ver oy verdir, çözüm senledir. Katıl bizlere, doğru safa geç. Teslim olmak yok, M H P'yi seç. Çember artık daralıyor Türk milleti.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Genel Başkanım.
Çok muhterem Susurluklular, aziz vatandaşlarım, hepinizi sevgi ve saygı ile selamlıyorum.
otuz Mart iki bin on dört Pazar günü yapılacak olan mahalli seçimlere Milliyetçi Hareket Partisi bin üç yüz doksan dört seçim çevresinde değerli adaylarıyla katılmaktadır. Bu seçimler için Başkanlık Divanımızın değerli üyeleri, milletvekillerimiz ve Merkez Yönetim Kurulu üyelerimizle birlikte Türkiye'yi il il gezmekteyiz. Dün Burdur'daydık, bugün Balıkesir'de ve Balıkesir'in gezimizin başlangıç yeri olarak da Susurluk'ta sizlerle beraber olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Muhterem vatandaşlarım, otuz Mart seçimleri siyasi hayatımızda önemli bir yer işgal edecektir. otuz Mart her ne kadar mahalli idareler seçimleri olarak nitelendirilse de yaşadığımız süreç itibariyle Türkiye'nin geleceğinin belirlenmesinde, yeniden şekillenmesinde önemli bir rol üstlenecektir. O sebepten dolayı Milliyetçi Hareket Partisi mahalli idareler seçimlerini çok önemsemektedir. Değerli adaylarımızla bu seçimlerde demokratik hakkımızı kullanarak bir yarışın içerisine girmiş bulunuyoruz. Bu yarış bizim için ve ülkemiz için ve zannediyorum bütün siyasi partilerimiz için önemsenmesi gereken bir yarıştır. Bu yarışın başlangıcını öncelikle şöyle ifade etmek istiyorum. Hepinizin bildiği gibi otuz Mart seçimlerine girerken bir yasa değişikliği gerçekleştirildi ve bu yasa değişikliğiyle var olan on altı büyük şehrimizin yanına on dört ilave yapılmıştır. Bunlardan bir tanesi de Balıkesir ilimizdir. Balıkesir büyük şehir olmaya hak etmiş, gelişme süreci sürekli artan ve nüfus itibariyle de önemli sayılara ulaşan bir büyük şehirdir. Bu şehirde yaşayan insanlarımızın her türlü kolektif ihtiyaçlarının karşılanması, insanlığın bugün ulaşmış olduğu yaşama standardına ulaştırılması çok önem arz etmektedir. Dolayısıyla büyük şehir bütün Balıkesir'i kapsamaktadır.
Yani var olan ilçeler, beldeler, belediye başkanlıkları gibi köy ve mahalleler de ilçe ve büyükşehire doğru sırayla bağlanarak gelişmektedir. Dolayısıyla büyükşehir belediye başkanını seçmek çok daha fazla itina göstermeyi gerektirmektedir. Bunun güzel bir örneğini Balıkesir olarak Allah'a çok şükür biz Milliyetçi Hareket Partisi yaşamaktadır. Çünkü bundan evvelki Balıkesir İl Belediye Başkanlığı seçimini değerli bir dava insanımız olan Sayın İsmail Ok Beyefendi ortaya koymuş olduğu hizmetlerle milletimizin ve özellikle de Balıkesirlilerin takdirini kazanmıştır. Çok kıt imkanlarla, her türlü engellerle karşılaşmasına rağmen yılmamış, yıkılmamış ve Balıkesir'de herkesin beğenisini kazanan, herkesi mutlu ve huzurlu kılan bir şehrin oluşumuna önemli katkılar sağlamıştır. İşte bu değerli şahsiyet şu an Milliyetçi Hareket Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayıdır. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak aynı zamanda Büyükşehir'in oluşmasında görev alan bir şahsiyet olarak kurucu başkan niteliğine de sahiptir. Eğer bütün Balıkesir'e, bütün mülki sınırlarıyla birlikte büyük bir hizmetin sunulabilmesi için var olan belediyenin büyük şehire dönüşümü sırasında önemli bir kuruluşun gerçekleştirilmesi gerekir. Temellerin sağlam atılması gerekir. İşte bunu başarabilecek bir şahsiyetin belediye başkanlığı olması, yani büyükşehir kurucu başkanı olması çok önem arz eder. O sebepten dolayı birikimli, tecrübeli, halkın sevgisini kazanmış, hizmetleriyle il bazındaki belediye hizmetlerini, anlayışını biraz ara verelim.
Çok muhterem Susurluklar, biraz evvel ifade ettiğim gibi yeni büyük şehir olmuş olan Balıkesir'e kurucu bir başkana ihtiyaç vardır. Bu başkan Balıkesir İl, Baş, İl Belediye Başkanı olarak sunduğu hizmetlerle bilgi ve birikime sahip genç dinamik bir şahsiyet olarak şimdi İsmail Ok Beyefendi'dir. İsmail Ok Bey'in böyle kapsamlı bir sorumluluğu üstlenirken her ilçede uyumlu, dayanışma içerisinde saygıyla birlikte düşünüp birlikte karar vererek hem Balıkesir'i bütünüyle hem de Susurluk'u herkesin imrenebileceği bir yerleşim alanı haline dönüştürerek yaşanabilir bir kent haline getirmek için bir değerli şahsiyete daha ihtiyaç vardır ki o da Susurluk'un yetiştirdiği değerli evlat Nurettin Güney Beyefendi'dir. Dolayısıyla bu iki genç dinamizm bir araya geldikten sonra Balıkesir layık olduğu hizmete her yıl katlanarak devam edecektir. O bakımdan kendilerini tebrik ediyorum. Susurlukların başta Nurettin Güney Beyefendi'ye, onunla beraber İsmail Ok Beyefendi'ye oy pusulasının sonunda bulunan, en sonunda bulunan ve milletimizin en son ümidi olan üç hilale birlikte vuracaklarına inanıyorum. Muhterem arkadaşlarım, bu kararlılığı ve tercihi de hep beraber yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü ülkemiz iyi yönetilmiyor aziz vatandaşlarım. Hangi siyasi partiden olursak olalım ama ülke bizim, millet hepimizin mensup olduğu değer. Dolayısıyla vatanıyla, milletiyle, ülkesiyle en son ümidin kim olması gerektiği anlaşılıyor. Türkiye'miz bölünmenin eşiğinde. Türkiye'miz milli değerlerin tahrip edildiği bir dönemi yaşıyor.
Türkiye'miz birçok ekonomik ve sosyal sıkıntıları çekiyor. İç ve dış odaklar Türkiye üzerinde büyük tehdit ve tehlikeler oluşturuyor. Böyle bir dönem içerisinde milletimizin bir çıkış yolu bulması lazım. Bu çıkış yolu demokrasi içerisinde olması lazım. Dolayısıyla hepimizin sandığa gitmesi milli bir görev olarak kabul edilmeli. Ve sandığa gitmekle kalmayıp oyumuzu vicdanımızın süzgecinden geçirip kullanırken oy vermiş kardeşlerimizin bu oylarını değerlendirip koruyabilecek her partiden görevli sandık görevlilerine de büyük görevler ve iş, sorumluluklar düşmektedir. O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş dava arkadaşlarımdan sandıkta görevli olanlar çok büyük bir sorumluluk altındasınız. Sandığa gideceksiniz. Herkesi güzel güler yüzle karşılayacaksınız. Oy vermelerini engelleyebilecek herhangi bir davranıştan uzak duracaksınız. Herhangi bir engel varsa onu görüşerek ortadan kaldıracaksınız. Kimin oyu gelmişse o oyu sahip çıkacaksınız. O çünkü milletimizin milli iradesidir. O iradeye hep beraber saygı duymalıyız. Onun için değerli dava arkadaşlarım, sandıkta bir oy kaybedersek, bir oyu hileli kullandırabilirsek, kullandırılırsa veya bir oy çalınırsa bunun vebali çok yüksek olur. Çünkü birer oy kaybedilen yerde önemli bir oy kaybı oluyor demektir. Hele mesele belediye başkanlığı seçimi ise, belediye meclis üyelerinin seçimi ise o zaman kaybedilen bir oy ya başkanlığı kaybettirir ya başkanlığı kazandırır. Çünkü bir oyla seçilip bir oyla da kaybetme ihtimali vardır. Onun için gözünüzün bebeği gibi oyları koruyacaksınız ve burada Nurettin Güney'i belediye başkanı yapacaksınız. İsmail Ok Bey'i Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı yapacaksınız. Ve böylelikle Milliyetçi Hareket Partisi'ni geleceğin şekillenmesinde önemli sorumluluk üstlenen bir parti konumuna da getireceksiniz. Değerli arkadaşlarım, bu çok önemlidir. Çünkü bir ülke düşününüz ki on yedi Aralık'tan bugüne tam yetmiş beş gün geçmiş.
Bu yetmiş beş günün içerisinde nelerin olduğunu bir anlayınız, takip ediniz ve nelerin ne şekilde geliştiğini görmek lazımdır. Bu yetmiş beş gün içerisinde bir toplum için çok büyük bir sosyal hastalık olan yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasıyla bu milletimiz karşı karşıya kalmıştır. Bunu ihmal etmemek lazım. Yolsuzluk ve rüşvet bir hastalıktır, bir kangren gibidir. Toplumu çürütür, devleti çökertir. O sebepten dolayı şu konuşmaları dikkat alarak başta Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş kardeşlerim, hep beraber haykıralım. Yolsuzluk ve rüşveti bu toplumda yaşatalım mı, yaşatmayalım mı? Eğer yaşatmamaya kararlıysak bunu demokrasi içerisinde yapmalıyız. Demokrasi içerisinde bunun yolu seçimdir. En yakın seçim otuz Mart'tır. Öyleyse otuz Mart seçimlerine gittiğimiz vakit iktidar değişikliği bu seçimde olmuyor. Ama iktidarı uyarmak, kendisinin iktidardan gidebileceğini hatırlatmak bu seçimle de mümkün olabiliyor. Yüzde elli birle geldik diyen ve her şeye el koymaya çalışan, gittikçe de heveslenip, hırçınlanıp ve kaprisle ülkeyi bir diktatörlüğe götürmek isteyen bir şahsı uyarmamız lazımdır. Bu uyarı hepimize düşüyor. Dolayısıyla herkes bilmeli ki milli irade yüzde elli birle getiriyorsa aynı milli irade yüzde elli birle de güle güle diyebilir. Onu başaracağınıza inanıyorum. Çünkü bu seçimde bu uyarıyı yaparsanız Cumhurbaşkanlığı seçimi, arkasından da iki bin on beş yılında milletvekilliği seçimi olacak. Cumhurbaşkanlığı seçimi için Türkiye'de kendisine göre bir güç yaratmaya çalışan Recep Tayyip Erdoğan on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet sorgulamasında şimdi hangi tedbiri alırsa alsın, kimi içeriden çıkartırsa çıkartsın, hele hele bir İranlı bir uşak var, herkesi tehdit ediyor. Beni kurtarmazsanız yakarım sizi diyor. Hal böyle olunca, hal böyle olunca adam yetmiş dört günün içerisinde çıktı. Şimdi İstanbul'da dolaşacak. Bu hak mıdır? Bu adalet midir? Öyleyse bunu yapan şahsiyetler bu yolsuzluk ve rüşveti aklatmazlarsa, milletimizin gözünde bütün var ise cezasını verdirmek, yok ise bunlar masumdur diyebilmek için adalete ve yargıya engel olmamalı, yollarını açmalı ve gereğini yapmalıdır. Eğer bunu yapamazsa Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Susurluk'tan sana sesleniyorum. Omuzundaki bu sorumlulukla, bu yolsuzluk ve rüşvet torbasıyla, ayakkabı kutularıyla sen Çankaya yokuşundan çıkamazsın, yolda nefesin kesilir. O sebepten dolayı bu seçimi önemsiyoruz ve tekrar İsmail ve Nurettin diyerek yolumuza devam ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun efendim.
Ziyaretleriyle ilçemizi şereflendiren Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey, Balıkesir'in diğer ilçelerindeki programları dolayısıyla Susurluk'tan ayrılıyorlar. Yolunuz açık olsun Sayın Genel Başkanım. Susurluk'ta hemşehrilerimiz sizi...
Ben balıkçı İbrahim. Ekmeğimi yurdumun denizlerinden kazanıyorum. Bilinçli avlanma eşittir vatana hizmet.
Ben Murat, vatanı görevimi baba yadigarı topraklarımda yapıyorum. Yurttaşlarımın karnını doyurmak eşittir vatana hizmet.
Simitçi Muharrem derler bana. İşimiz simit satmak. Vatandaşa hizmet eşittir vatana hizmet.
Benim adım Çağla Su Yıldırım. Büyük Esma Sultan İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Okuyup ileride ülkeme hizmet etmek eşittir vatana hizmet.
Ben Mehmet. Samsun'dan Mehmet. Adana'dan Mehmet. Van'dan Mehmet. İzmir'den, Ankara'dan, Mersin'den Mehmet. Konya'dan, Edirne'den, Erzurum'dan Mehmet. Ülkemin huzuruna göz koyanlara göz açtırmayan Mehmet. Öğrenci kardeşimin, hocalarımın, bilim adamlarının, esnafın, sanatçının yanındaki Mehmet. Ülkesinin huzur içinde kalkınması için